Özgür Der Çocuk Kulübü'nün Gökten 3 Bomba Düştü oyunu şimdi başlıyor.
Bir varmış bir yokmuş. Zamanın birinde bir kurt ve de bir tilki varmış. Kurt ormanın sahibi gibi davranırmış. Tilki ise avcılardan kaçmaktaymış. O yüzden tilkiler gidip kurttan yardım istemişler. Ne olur bizi sakla. Kurt ise bunlara bir yer bulmak lazım. Yoksa bu kurnazlar gelip ormanımıza çöreklenirler diye düşünmüş. Ne yazık ki ormanımızda size yetecek kadar yer yok. Ama başka bir köy var. Hem de cennet gibi. Hem atalarınız da orada yaşamış sizi. Eğer oraya yerleşirseniz hem ata toprağınızı boş bırakmamış olursunuz hem de kendinize kalacak bir yer bulursunuz demişler. Gel zaman git zaman. Çok zor durumda olduklarını anlatmışlar köylülere. Köylüler çok iyilermiş. Tilkileri köylerine almışlar. Tilkiler bir süre sonra kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Ne kadar güzel bir köy değil mi? Keşke burası bizim olsa. Sonra içlerinden biri, bu dünyadaki en güzel şeyleri sadece tilkiler hak eder. O yüzden bu köy bizim olacak demiş. Bunun üzerine başlamışlar köylülere eziyet etmeye. Evlerini ellerinden almaya. Köylüler savunmaya kalkmışlar ama tilkiler her geçen gün daha çok zulmetmişler. Tilkinin dostları da boş durmamış. Köylüler ne yaptılarsa, ne ettilerse kendilerini savunmaya izin vermemişler. Köylüler haklarını arayabilmek için kolları sıvamışlar ve dünyanın bütün dostlarını köylerine davet etmişler. Tilkiler köylerinden kovulup ömürlerinin sonuna kadar mutlu mesut yaşamışlar. Gökten 3 bomba düşmüş. Biri duymayan hainlerin, biri görmeyen zalimlerin, biri de susan dilsiz şeytanların başına.
Abla biz şöyle biraz sakin bir yere geçelim. Hatice abla.
Sensin şahitliğim, tebessümle taşıyan, örnek olan can,
Abla gelin böyle. Bence orası daha iyi. Orası da burası çok olmaz ya. Yol az olsun. Şuradan kaldırıma kaçabilirler. Şey kadrajını ayarladı.
Şeyh Ahmet Yasin ardından bıraktı o dirençli Filistin asla boyun eğmiyor Şeyh Ahmet Yasin, sensin şahitliği.
Sultanahmet Meydanı'ndayız. 15 gündür kadınlar burada Filistin'e destek için nöbet tutuyorlar. Bugün nöbet eyleminin son günü ve biz de nöbet eylemini organize eden Filistin için Dayanışma, Filistinli Kadınlar için Dayanışma İnisiyatifi yöneticileriyle bir aradayız. Platformu ve eylemi kendileriyle konuşacağız. Öncelikle konuklarımı takdim etmek istiyorum. Hayrun Nisa Çiçek, Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi basın danışmanı. Hatice Karasakız, Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi sözcüsü ve Müzeyyen Taşçı, İHH Kadın Başkanı ve aynı zamanda Filistinli Kadın İnisiyatifi üyesi. Hatice Hanım'la başlamak istiyorum. Öncelikle Filistinli Kadın Dayanışma İnisiyatifi'nden bahseder misiniz? Nasıl kuruldu? Neler yapıyor?
Tabii ki. Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifimiz, Mavi Marmara Derneği'nin, kadın kollarının ve Mavi Marmara Derneği'nin ve istişare heyetinin mütevazi bir çağrısıyla başladı. Bu çağrımızı divan heyetindeki kıymetli kardeşlerimizle paylaştık ve büyük bir hüsnü kabulle destek gördük. Daha sonra bu destek inanılmaz bir güzel bir hızla ilerledi ve şu an itibariyle 89 kurum bu Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifine destek vermekte. Bu Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi Mavi Marmara'nın çağrısıyla başlamış olması ve kurumlarla birlikte devam ediyor olması çok güzel bir şey. Bütün kurumlar ilk olarak ilk ayağı Eminönü'nde oturma, 3 günlük sessiz oturma eylemi yapmıştık. 20, 21, 22 Ekim'de. İkinci eylemimiz Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi'nin ikinci eylemi ise Sultanahmet Meydanı'nda. 1 Kasım 15 Kasım arası her gün biz meydandaydık. Bu Sultanahmet Meydanı'nda Bütün bize destek veren, nöbet tutan kurumlarımız her gün bir fiil, birer gün nöbet alarak burada aktif olarak görevlerini yerlerine getirdiler. Ve burada 10 dilde her gün Filistin'i uluslararası öğrencilerimiz aracılığıyla her gün 10 dilde Filistin'i anlattık. Bu doğru bilgilerle, temiz bilgilerle turistlere ulaşıldı. Lokasyon olarak burası turist akınının daha çok olduğu bir alan ve inanılmaz bir rağbet gördü. Yerli halkımızın destek olduğu kadar turistler de çok büyük bir destek gösterdi. Bazı olumsuz örneklerle karşılaştık fakat bu olumsuz gibi görünen örnekler daha sonra 9 gün içerisinde 10 tane turist İslam'la şereflendi. Müslüman olmayı istedi. Bizden yardımcı olmamızı istedi ve biz görevlilerimize ilettik. 9 turistin Müslüman olması da bu olayın daha güzel bir boyutu. Aynı zamanda burada uluslararası boyutta Filistin'i dünyaya duyurduğumuzu zannediyorum. Çünkü buradaki bütün turistler bu eylemi paylaştılar, kendi sosyal medyalarında paylaştılar ve ülkelerine döndüklerinde halen paylaştıkları duyurularını bizimle paylaştılar. İnisiyatif şu anda 89 kurum olabilir. Ama bütün dünya ülkelerinden turistler halen ülkelerinde yaptıkları Filistin paylaşımını halen bize gönderiyorlar. Ve Filistin'le ilgili ömürlerinin sonuna kadar, Filistin özgür oluncaya kadar dünyanın her ülkesinden turist de bu hassasiyeti dile getiriyor. Malumunuz medyada manipülasyon söz konusu ve doğru bilgiler bütün dünyaya ulaşamıyor. Ve biz bu alanda 15 gün boyunca hiç aralık vermeden yağmurda, çamurda, zor hava şartlarında biz görevimizi bir fiil devam etmeye çalıştık ve bize olan bu teveccühlerinden dolayı 89 kuruma ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hatice Hanım 15 günlük nöbet sürecine dair güzel bir özet bilgi sundu. Şimdi Müzeyyen Hanım'a bugün neler yapılacak, eylemin son günü ve Filistinli Kadınlar için Dayanışma İnisiyatifi bundan sonraki süreçte neler yapmayı planlıyor?
Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Gazze şeridi 42 kilometrelik bir alana sahip ve Gazze halkı kadın, çocuk ve sivilleriyle birlikte bu 42 kilometrelik alanda sıkıştırılmış bir şekilde İsrail'in tankı, tüfeği, bombası, roketi altında bir soykırım yaşıyor şu anda. Dünya Filistin'deki ikinci nakbaya şahitlik ediyor ve bu ikinci nakba ne yazık ki bir jenositle, yani soykırımla gerçekleştiriliyor. İsrail Gazze'yi boşaltmak istiyor ve Gazze üzerinden Orta Doğu'ya olan hakimiyetini tamamlamak istiyor.
Bunun kurbanı olarak da sivil, kadın, çocuk ve yaşlıların ayırt edilmediği, hatta uluslararası savaş hukukuna göre sığınma yerleri olarak ilan edilmiş hastanelerin, camilerin, mescitlerin bombalanması ve vurulmasına yönelik tepkilerimizi, sivillere yönelik bu katliama ve aynı zamanda bir millete uygulanmak istenen bu soykırıma karşı vicdan sahibi hanımlar olarak sessiz kalamayacaktık ve bir çağrıda bulunduk. Çağrımıza ses verildi. 15 gündür bu alandayız. Bütün dünyaya sesimizi buradan duyurmaya çalışıyoruz. Hatice Hanım'ın da dediği gibi bir taraftan Türkiye'deki vicdan sahipleri sesimize ses oluyor Sultanahmet'te. Diğer taraftan dünyanın her tarafından buraya gelmiş olan farklı milletlerdeki turistlerin ilgisine ve desteğine maruz olduk. Kendileri kendi mecralarında yayınlar yaptılar. Buradan dünyanın her tarafına yayınlar yapıldı. Sesimiz dünyanın her tarafına duyuruldu. Ve biz bu sesle dünyanın vicdanına seslenmeye çalıştık. Bombaları durduramasak bile İsrail'in uygulamak istediği bu katliamlara karşı bir kamuoyu oluşturmak, aslında küresel bir kamuoyu oluşturmak istedik. Ve bu Sultanahmet Meydanı'ndan gerçekten mümkün oldu. Bize destek veren STK'daki kardeşlerimize, vicdan sahibi bütün halkımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten anlamlı ve farklı etkinliklerle doldurduğumuz bir 15 günü tamamladık. Bugün son günü Ayasofya Camimizin imamının duasıyla birlikte ve hatimler eşliğinde tamamlamış olacağız. Ama Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi olarak Gazze'ye karşı uygulanmakta olan soykırıma karşı faaliyetlerimizi farklı mecralarda yürütmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Ayrunisa Hanım bir gazeteci. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının başladığı ilk andan itibaren Gazze'de yaşananları yakından takip ediyorsunuz. Orada bilhassa kadınlar ve çocuklar neler yaşıyorlar? Gözlemleriniz, bölgeden aldığınız bilgiler neler?
Evet, maalesef 1948'den itibaren Filistin topraklarında bütün dünya olarak bir işgali izliyoruz ve o tarihten beri 500'den fazla soykırım oldu. Ancak 7 Ekim'den sonra bu soykırımın şiddeti çok arttı. Türkiye'de bulunan anneler, evlatlar ve sivil toplum kuruluşları olarak buna sessiz kalamazdık. Bu yüzden hep beraber birlik olup bir şekilde tepki koymak üzere Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi kuruldu ve ilk etabı 20 Ekim'de oldu. 20 Ekim'de 3 gün boyunca Eminönü'nde bir oturma eylemi oldu. Ardından da şiddet devam edince ve soykırım devam edince tekrardan nöbete devam etme kararı aldık. 1 Kasım'da buraya geldik ve 15 gündür buradayız. Hepimizin aslında gözü kulağı Filistin'de, Gazze'de. Şu an gördüklerimiz ve şahit olduklarımız aslında insanlığın kabul edebileceği şeyler değiller.
Biliyorsunuz İsrail orada bütün savaş kurallarını ve uluslararası hukuku çiğnedi. Hastaneleri hedef aldı, ambulansları hedef aldı, gazetecileri hedef aldı, anneleri, çocukları ve bütün masum halkı hedef aldı. Buna karşı bütün dünya ayakta, herkes sokaklarda. Görüyoruz, özellikle Avrupa'da çok ciddi eylemler yapılıyor. İsrail'e karşı gitmeye çalışan gemiler durduruluyor. Böyle bir direniş var ve siyasilerin aslında aksine bütün dünya insanlığını hatırladı diyebiliriz. Evet, şu anda Gazze'de belki insanlık ölüyor ama bu belki de dünyanın uyanışına vesile oldu. Çünkü bizim şahitliğimiz bunu gerektiriyor ve Avrupa'daki eylemler, liderlerin aslında söylemlerinin aksine halkların bu desteği Filistin açısından çok önemli. Hep şunu söylüyoruz, belki Filistin bir avuç insandı ve İsrail bir avuç insanı orada öldürmek için harekete geçti ama bütün dünya Filistinli olmuş oldu.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Hayrunisa Hanım'a. Şimdi platformun gönüllülerinden Yağmur Dinçer yanımızda. Yağmur Hanım gönüllü olarak herkes gibi aslında platforma ve 15 gündür süren nöbet eylemine destek veriyor. Eylemde neler gözlemlediniz? Sultanahmet Meydanı'ndayız. Çok merkezi bir lokasyon. Gerek vatandaşların gerekse turist yoğunluğunun da çok olduğu bir bölge. Destekler, geri dönüşler nasıl?
Aslında biz böyle felaket anlarında birlik beraberlik içinde olabildiğimizi gördük. Ümmet olarak tek ses olduk ve Filistin için ilk önce Eminönü'nde başladık haykırmaya, ardından Sultanahmet Meydanı'na geldik ve 7 Ekim'de aslında İsrail'in başlattığı katliam bütün dünyanın ayaklanmasına, Filistin halkının sesinin duyulmasına vesile oldu. Böyle güzel bir etkisi de oldu dünyada. Çünkü şu an yalnızca Müslümanlar ses çıkarmıyor. Dünyanın dört bir yanındaki Hristiyanı, Musevisi, Yahudisi herkes bu katliama karşı koyuyor ve ben de bunun bir parçası olmaktan, Filistinli Kadınlarla Dayanışma İnisiyatifi'nin bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Yağmur Hanım. Bir gönüllü katılımcı daha var yanımızda. Kendisinden de görüşlerini dinlemek istiyoruz. Eyleme dair neler söylersiniz?
Bir anne olarak buradayız. Çocuklarımızın başına, Filistin'deki çocukların başına gelenler gelmesin diye buradayız. Oradaki çocuklar artık kurtuluşa ersinler, bu zulmü yaşamasınlar diye buradayız. Bir ayı geçkin bir süredir orada sistematik bir şekilde soykırıma uğratılıyorlar. Aslında yıllardır süren bir şiddet bu. Hepimizin gözü önünde yaşanıyor. Ancak son bir aydır yaşanan artık üst düzey bir şiddetten bahsediyoruz. Tüm dünyanın gözü önünde öldürülüyorlar.
Bir millet adeta yok ediliyor. Bunun için meydanlardayız. Ne kadar faydamız var, onlara ne kadar fayda sağlayabiliyoruz bilmiyoruz. Ama yarın bir gün benim çocuklarımın da başına gelmesi korkusuyla bugün o çocuklar için ses olmak zorundayım. Bir anne olarak, bir gönüllü olarak bugün bu meydandayız. Herkesi de saat 5'e kadar burada olmaya bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kıymetli gönüllümüzün de ifade ettiği gibi gerçekten zulme sessiz kalmak yeni zulümleri de aslında bir anlamda belki yeni zulümlere de kapı aralayabiliyor. Çünkü zalim zulmünden ancak tepkiler sonucunda vazgeçiyor ve bugün herkes üzerine düşen görevi yerine getirmeli. Dediğimiz gibi 15 gündür burada devam eden bir eylem var. Öncesinde bir hafta Eminönü'nde sessiz oturma eylemi gerçekleştirilmişti. Biz de Filistin'de yaşanan zulme karşı, İsrail'in zulmüne karşı ses çıkartan, dünyaya güçlü bir mesaj veren gönüllülere, Filistin Kadın Dayanışma İnisiyatifi üyelerine teşekkür ediyoruz. Herkesi Filistin davasına destek olmaya davet ediyoruz.